Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Biraz bekledik. Hani kap açıklaması gelir mi diyor. Çünkü aldığımız bilgi Benjamin Bouchouari resmi mukaveleyi imzaladı arkadaşlar. Bu transfer resmen bitti. Sadece kamuoyuyla paylaşılması, yani kap açıklamasının gelmesini bekledik. İdman var. Saat 5'te biliyorsunuz 20 dakikalık bölüm açık. Bu saate kadar da gelir diye bekledim. Aldığım bilgi oyuncu imzaladı. Trabzonspor sözleşmeyi imzaladı. Kap açıklaması kısa sürede gelir diye düşünüyorum. Çünkü eğer antrenmana direkt takımla birlikte çalışacak, katılacaksa ki görüntü o arkadaşlar, kap açıklaması gelir. Çünkü basına da açık olan bir antrenman haliyle kamuoyu aydınlatma platformuna bildirilmemiş bir transferde oyuncu gelip antrenmana çıkmaz diye düşünüyorum. Ama çok önemli detaylarımız var. O yüzden videoyu bir an önce çekelim istedik. Kap açıklaması da gelirse arkadaşlar bir sonraki videoda da o kap açıklamasının detaylarını sizlere aktarmaya çalışacağımızı en azından söyleyelim. Arkadaşlar Trabzonspor'da cidden şunu söyleyeyim. Çok ciddi bir hareketlilik var. Yani bugün yine 3-4 tane telefon trafiği yaptım alelacele. Burada hedef arkadaşlar önce bir yıldız oyuncu. Bu 8 olur, 10 olur. İkisini birden oynayan oyuncu üzerinde 3 tane şu anda pazarlık masasında olduğumuz isim var. Ama dedim ya bazen çok net tavır koyamıyoruz ortaya. Bakın Elsting transferini bir önceki videoda söyledim. Dün akşam ilk defa söyledim sizlere. Oyuncu için uçak gitti. Zagreb'ten geri dönmüştü arkadaşlar. Slovenyalı oyuncu bugün kendi açıkladı. %99 transferi bitmişti. Bazen şöyle yani ben de bazen alışverişe gidiyorum. Örnek veriyorum. Üzerime bir şey alacağım. Ya bu iyi diyorum. Ya o öbürü mü iyi? Bazen bende de böyle kararsızlıklar oluyor. Fatih Hoca'da da tabii ki iyi bir takım kurma anlamında o mu bu mu? Şimdi arkadaşlar orta sahada iki tane, bakın iki tane kısa boylu oyuncu var. Hani biz ona biraz pırpır deriz ya böyle çabuk ama tabii ki hava hakimiyeti noktasında çok hava hakimiyeti olmayan ama mücadeleci, çalımı seven, işte ikinci bölgeden topu üçüncü bölgeye taşımada efor harcayan bir oyuncu profili olarak. Şimdi bir tane de Gustavo biliyorsunuz Hamer var. O da çok uzun boylu bir oyuncu değil. Şimdi ben şöyle düşünüyorum hani Fatih Hoca'nın yerinde. Ya Gustavo'yu alırsam 3 tane kısa boylu orta saha olacak. Acaba hava hakimiyetim çok zayıf olur. Rakip bize burada üstünlük sağlar mı? Ya da işte iri yarı oyuncularla mücadele ederken bunlar burada zayıf kalır da ezilir mi? Ya da ne bileyim işte faule çok maruz kalacak bir oyuncu profilimi topluyorum diye düşünebilir arkadaşlar. Birazdan sizlere 3 tane 8-10 oynayan oyuncuyla temas var. Üçüyle de pazarlık masasındayız. Üçünden birini Trabzonspor getirmek için yoğun bir çaba sarf ediyor. Bir de zaman daraldığı için arkadaşlar bir an önce bitirme gayreti var. Hani bugün yarın çok uzayacağını zannetmiyorum. İfadeler hep o yönde, bitirme anlamında gayret var. Birazdan onu sizlere aktaracağım. Ardından kaleci transferi, yabancıyla başladık. Aslında yerliyle başladık. Deniz'le başladık. Konyaspor'un kalecisi. Sonra birden İbre iki tane dünya devinin üçüncü kaleci konumuna düşen ama backgroundlarıyla iyi olan iki tane oyuncu vardı. Kaleci Onana Manchester United'da, Hafızalarda belki o yediği hatalı goller var ama dün biliyorsunuz bir soru sormuştum. Ortega mı yoksa Onana mı? Arkadaşlar %95 Ortega dediniz. Yani Onana'yı birkaç kişi isteyen var ama ağırlık olarak Alman kaleci Ortega'yı daha çok isteyenler var. Ortega'da şöyle söyleyeyim arkadaşlar, eşinde bir problem var. Oyuncu biraz ılımlı gelmeye, hani ailesini ikna edebilirse bir ihtimal var. Diğer tarafta Onana konusunda da arkadaşlar biz kiralıyoruz. Onlar kiralık artı satın alma opsiyonu. Maaşı yüksek. Maaşının bir bölümünü de onlara ödetmeye çalışıyoruz Manchester United takımına. Ama orada dediğim gibi masadan kalkmış değiliz. Sadece bir esneme yaptık. Oradan bir kalkıp Muhammed Şengezer için Başakşehir'de dün itibariyle yoğun bir detay var. Bugün pazarlıklar daha da sıklaştırıldı. Bir takasla bir oyuncu daha gelecek demiştim. Dün gece canlı yayınımı izleyenler mutlaka gördüler. O takasta sunuldu arkadaşlar. Birazdan onunla ilgili de bir bilgi, bir detay vereceğim. Şimdi arkadaşlar transferde ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Oyuncular neden bizleri tercih etmiyor? Gerçekten bunu anlamak zor. Yani acaba diyorum imaj zedelenmesi mi yaşadık? Oyuncularla görüşürken ikna etme kabiliyetimiz mi zayıf? Ya da ne bileyim oyuncuları buraya getirebilecek tekliflerde oyunculara tercihleri sunamıyor muyuz? Onu bilmiyorum ama yani bize gelmeyip başka takımlara giden isimleri duyduğum zaman hele hele gittikleri takımlar bizden daha alt segmentte olunca ister istemez arkadaşlar aklımıza farklı şeyler geliyor. Bakın İsmail Bennacer Trabzonspor'un ilgilendiği oyunculardan bir tanesiydi. Fatih Hoca'nın çok istediğini de biliyorum. Kulübüyle de pazarlık yaptık. Oyuncuyla da pazarlık yaptık. Tabii biraz sakatlık geçmişi biraz sıkıntılıydı. Acaba biz mi masadan kalktık onu bilmiyorum. Ama son ana kadar biz İsmail Bennacer'i istediğimizi biliyoruz. Hani sakatlığını biz problem etsek oyuncuya gidip teklif sunmayız. Oyuncuyla pazarlık masasına oturmayız. Arkadaşlar oyuncu kiralık olarak Dinamo Zagreb'e gidiyor. Şimdi Zagreb, Trabzonspor. Hani tamam Zagreb Hırvatistan'ın önemli kulübü ama Hırvatistan Ligi'nin önemli kulübü. Avrupa'dan biri Trabzonspor mu Dinamo Zagreb mi dense, hani bize gelmiyorsa oraya gidiyorsa bir başka problem var arkadaşlar. Ya kendimizi bir çek etmemiz lazım. Ya yanlış yollardan gidiyoruz ya yanlış insanlarla çalışıyoruz. Bir yerde bir sıkıntı var. Hani Dinamo Zagreb'i bir oyuncu kiralık olarak tercih ediyorsa Bennacer bize gelmiyorsa dediğim gibi yani burada farklı şeyler bence var diye düşünüyorum ben. Aklıma farklı şeyler gelmiyor değil arkadaşlar. Biraz bizim beceriksizliğimiz mi? Biraz yanlış isimlerle mi oturuyoruz, pazarlık yapıyoruz, görüşüyoruz bilmiyorum ama ortada ciddi bir sıkıntı var. Oyuncuları ikna edemiyoruz. Ne konuşuyoruz? Hala şu menajer iddiaları mı var? Sen kendi menajerini bırak, bizim menajerle gel. Hala biz bu yoldan mı gidiyoruz bilmiyorum ama yani bakıldığı zaman arkadaşlar bir türlü istediğimiz sonuçları, bakın birçok transfer oyuncu tarzında, oyuncuda problem çıktı arkadaşlar. Görüşüyorsunuz, belli bir noktaya geliyor. Oyuncu bir şekilde olumsuz. Kulübüyle ikna ediyorsunuz, olumsuz. Yani bazılarında biz masadan kalktık. Almeida'dan da biz kalktık.
İspanyol oyuncuyla alakalı. Elsling transferinde de Sloven oyuncuyla ilgili de olarak biz kalktık masadan. Bazen ya ben şunu anlamıyorum arkadaşlar. Bakın biraz önce söyledim. Bende de bazen kararsızlıklar var. Ya bir alışverişe gittiğim zaman o mu bu mu bazen böyle şey yapıyorum ama bir yerden tutup almak lazım. Çok şey yaparsan seçenek de çok olunca arkadaşlar inan karar vermek zor. Fatih Hoca'yı biraz anlayabiliyorum belki ama büyük takımın teknik direktörüysen hesabını, kitabını, empatini, terazini tartacaksın, biçeceksin. Pazarlığa oturmadan benim birinci sıra bu. Alabiliyorsan al başkan. İkinci sıra bu. Üçüncü sıra bu. De kenara çek. Hala biz maç izliyoruz. Hala oyuncu izliyoruz. Yani bunlar dediğim gibi büyük takımın yapacağı işler değil. Maçı scout izler. Hoca raporunu verir, der ki ben şu mevkilere şu özelliklerde oyuncu istiyorum. Kafamda böyle bir şablon var. Scout'ta gelen menajer önerileri ya da oyuncu izlemelerinden raporlar hocanın istemiş olduğu oyuncu detaylarına yakın bunlar var der, alır bunları hocaya getirir. Hoca da önüne 300 tane maç izlemesine gerek yok. 300'ü diyeli 10 gün oldu. Belki 500 maç izledi. Belki 300 kişi izledi, bilemiyoruz. Hocanın önüne gelir. Hoca bunları oturur. İzler, der ki bunlardan arkadaşlar 15 tane oyuncu getiririz. 7 tanesi bunların iyi. Sıralama bu. Alabiliyorsak bunları 1, 2, 3, 4 sıralandırır, verir, kenara çekilir. Ama biz de o kadar çok işin içindeyiz ki arkadaşlar bir türlü doğru yolu, doğru adamı bulup getiremiyoruz. Neyse hemen gelelim arkadaşlar kaleci transferine. Birazdan yıldız transferini bitiriliyor dedik. Yoğun bir mesai var ama 3 tane orada seçenek var. Onları da sizlere aktaracağız. Muhammed Şengezer. Dün itibariyle arkadaşlar Visca artı 5 milyon euroluk bir teklifimiz vardı. İlk etapta herkes 7 milyon. Ben de 7 milyon olarak söyledim. Ve daha sonra baktığım zaman arkadaşlar bu rakamın 10 milyon euroya çıktı. Yani 10 milyon euro istediği yönünde bilgiler var. Dün gerçekten birkaç kişiye de sorgulattım. Evet 10 milyon euro civarı deniliyor ama bazen başkan biraz rakamları yüksek tutuyor bizim başkan. O da olabilir. Belki başkan birine söylemiştir ki ya 10 istiyorlar nasıl alalım ya da ne yapalım gibilerinden bir şeyler de olabilir ama bizim dün itibariyle Visca artı 5 milyon euroydu. Dün gece bizim canlı yayınımızı izleyenler duymuşlardır, görmüşlerdir. Bir takas daha dedim ilave edilecek. O takas ilave edildi. Tekrar pazarlıklara devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bu kez Ozan'ı da işin içine kattık. Hani biz kullanmadığımız oyunculardan kurtulmayı, Visca'yı vererek yabancı kontenjanı açmayı planlıyoruz. Şey tarafından, Başakşehir tarafından da baktığımız zaman iki tane eğer ihtiyaçsa iki tane bonservis vermeden oyuncu alacağım. Bir tane kaleci vereceğim. Artı bir miktarda para alacağım. Aslında bakın zaman iki taraf için de şu şartlar bana göre iyi. İki taraf için de iyi. Şimdi diyorsunuz işte o paralar verilir mi? 5 milyon, 7 milyon eurolar verilir mi arkadaşlar? Son güne kaldık mı mecburen. Bakın Uğurcan o rakamlara nasıl gitti? 36 milyon euroya nasıl gitti arkadaşlar Uğurcan? Yani şu an, bir de Uğurcan'la ilgili çok enteresan. Bakın Trabzonspor Kulübü takım kaptanına bir veda mesajı yayınlamadı.
Futbolcu arkadaşları hayırlı olsun, yolun açık olsun mesaj yok. Arkadaşlar yani Trabzonspor tamamıyla Uğurcan'a sırt döndü. Onu söyleyeyim. Ha hak etti, hak etmedi bu tartışılabilir. İyi bir para bıraktı. Keşke gitmek istemeseydi. Dedim efsane olma niteliğine sahip bir durumla karşı karşıyaydı. Bunu elinin tersiyle itti. Kendi isteğiyle ayrıldığını kendi deklare etti. Arkadaşlar bu iş tabii ki kapandı ama Trabzonspor Kulübü'nün oyunculara bakın. Hiçbir futbol oyuncu belki işte Hüseyin yaptı diyor ama artık Hüseyin bizim oyuncumuz değil. Mevcut kadrodan takipten çıkan oyuncular var. Bakın arkadaşlar. Yani içeride bu nasıl algılandı? Neler konuşuldu futbolcu basında ama kaptanı sadece bazı taraftarlar değil. Takım arkadaşları da arkadaşlar bir anlamda sildi. Takipten çıkmak, işte veda mesajı yayınlamamak, kulüp de yayınlamayınca tabii arkadaşlar hiç kimse bu topun içine girmedi. Tabii gidişi ekonomik olarak iyi şeyler kazandırdı ama böyle olmamalı. Bakın her zaman söylüyorum. Biriyle ayrılacaksak da güzel ayrılalım. Güzel anılalım. Yani yaşandı, bitti. Bir takım başarılar elde etti. Keşke gitmeseydi. Konuşuyoruz ama gitti. Yapacak da çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Muhammed Şengezer'le ilgili dediğimiz gibi bir tarafta iki tane yabancı kaleci duruyor. Bir tarafta Muhammed Şengezer. Şartları Trabzonspor zorluyor, onu söyleyeyim. Ozan'ı da takasın içerisine kattı. Pazarlıklar devam ediyor. Bugün yarın bakın hem yıldız transferi hem kaleci transferi aldığım bilgi birkaç gün içerisinde bitirmemiz lazım. Bakın cümle bu. Bitireceğiz demiyorlar. Bitirmemiz lazım. Çünkü Fenerbahçe maçına artık odaklanmamız lazım. Pazartesi itibaren yeni bir haftaya başlıyoruz. Hafta sonu Fenerbahçe deplasmanı var. Artık birçok şey belirsiz. Pina arkadaşlar en az 3 hafta yok. En az bakın en az. Yırtık derecesi bilmiyoruz. 3 olur, 4 olur, 5 olur. Sağ bekte kim oynayacak? Soru işareti. Artı kalecimiz kim? Soru işareti. 8 ya da 10 oynayacak oyuncu kim? Soru işareti. Kanat forvet ve stoper alacak mıyız? Zaman daralıyor. Şimdi biz yerli oyuncu istiyoruz. Taraftarlar yerli oyuncu alınmayacak mı diyor ama şu konjonktörde baktığınız zaman arkadaşlar yerli oyuncuyu almak için de bir mesai lazım. Ama biz tamamen hocanın istediği yabancılara yoğunlaştık. Gün olur. Vakit kalırsa bir şeyler yapacaklar arkadaşlar. Şimdi gelelim Yıldız transferine. Arkadaşlar dün akşam ilk defa sizlere Bondarenko ile Trabzonspor'un yeniden pazarlık masasına oturduğunu söyledik canlı yayında. Sabahki videomuzda da bahsettik. Bugün Yunus'un bağlantısı vardı. Canlı yayın yaptı o da. Kanalının sitesinden. O da aynen şu cümleyi söyledi. Evet belki biraz şey olacak. Hiçbir gündemden çıkmadı Bondarenko denilecek ama Bondarenko ile yeniden temas kuruldu dedi. Dün akşam bu bilgiyi sizlere paylaşmıştık. Yunus da bizim haberimizin doğruluğunu bir anlamda arkadaşlar teyit etmiş oldu. Yunus'un da söylediği gibi dün akşam benim canlı yayında aldığım sıcağı sıcağına bir bilgiydi. Bondarenko da artık Trabzonspor'un transfer olarak bitirmeye çalıştığı isim. Arkadaşlar bir numarada bakın bir numarada şöyle söyleyeyim. Aslında eğer hoca tamam benim oyuncum bu derse arkadaşlar şu an Trabzonspor'un bir numarasında açık ve net söyleyeyim Gustavo Hamer var. Ama biraz önce dedim ya 3 tane kısa boylu oyuncu. Hocanın kafasında acabalar var. Kararı net vermek lazım. Artık arkadaşlar sona gidiyoruz. Bakın 12 Eylül oldu mu ya bize 3 gün daha süre verin. Ya o muydu, yok bu muydu, şu muydu diye açıkça düşünme şansımız yok. Eğer dün söyledim, başkan hocayı arayarak Fatih Hocam eğer Gustavo Hamer konusunda netsen, bakın biten transferi iptal ettik. Uçak biliyorsunuz Zagreb'ten geri döndü. İster istemez başkan da tedirgin oluyor. Acaba hoca buna da yok der mi? İki tane kısa boylu oyuncu aldık. Olayı önünde Buşari, onun önünde de arkadaşlar işte o olursa Gustavo Hamer olacak. Boy olarak, size olarak düşük. Hoca net derse bu transferi başkan bitirmeye çalışacak arkadaşlar. En son 12 milyon euro Sheffield United bizden işlemişti. Bir taraftan Gardi'ye yetki verdik. Dedik ki Zelenski'yi ikna et, bu transferi bitir. Yıldız transferinde de pazarlık masasındayız. Başka isimler de var. Bakın dışarı çıkmamış, basına sızmamış başka isimler de Trabzonspor'un gündeminde. Ters köşe gelir mi? Olabilir. Üçüncü bir isim bakın. 1 Gustavo Hamer. 2 Zelenski. 3 arkadaşlar dün akşam söylediğim gibi Bondarenko'yla da Shakhtar Donetsk'in orta saha oyuncusu 10 numarasıyla da Trabzonspor ciddi anlamda ilgileniyor ve dediğim gibi birkaç gün içerisinde sıkı bir şekilde bu transferi bitirmekte kararlı. İnşallah kısa süre içerisinde açıklanır. Artık gündemden birileri çıkmalı. Bir mevki çıkmalı artık. Kaleci, 8, yıldız, bunlar artık konuşmamamız lazım arkadaşlar. Çünkü bizim daha büyük problemlerimiz var. Sağ bek ne olacak? Kenar forvet alacağız mı? Bugün biliyorsunuz Zurika Gürcü oyuncu ile ilgili Saint-Étienne kulübüne yaptığımız teklif reddedildi biliyorsunuz. Kenar forvet Davitashvili ile alakalı olarak bir girişim yaptık ama olmadı. Olumsuz bir yanıt aldık. Bakalım, tabii ki zaman da çok daralıyor. Çok fazla bakın ilk defa size bir kanat oyuncudan bahsettik. Saint-Étienne kulübü Benjamin'i aldığımız, Buşari'yi aldığımız takım bu sefer arkadaşlar oyuncu vermem dedi. Niye? Arkadaşlar 4 maçın 4'ünü oynamış. Milli oyuncu 2 tane asist yapmış. Verse yerine dolduramayacak, transfer kapanmış. Hani çok akıl kârı bir durumda değil ama biz istedik olur mu diye. Belki istedik ama olumsuz bir yanıt aldık. 3 tane oyuncu üzerinden Trabzonspor 8-10 diyebileceğimiz transferi bitirmekte kararlı. Arkadaşlar hızlı bir yoğun bir mesai var. Kalecide geldiğimiz nokta ortada. Bakalım Trabzonspor neler yapacak ama dediğimiz gibi bir takım belirsizlikler de ortada diyelim. Burada videoyu noktalayalım çünkü her an arkadaşlar kapı açıklaması gelebilir. Gelirse biraz ara olacak. Onu söyleyeyim sizlere çünkü 5'te antrenman var. Öncesinde kap gelebilir. Önemli detayları sizlere aktarabilmek adına bu videoyu çektiğimi söyleyeyim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.